Çocuk Bahçesi. Yapım Ankara Radyosu.
Sevmekten Korkma beşinci Bölüm. Yazan Mustafa Koçyiğit, yöneten Mehmet Ege, yapımcı Engin Demiray, efektör Nebi Tam Yüksel. Bu bölümde oynayanlar: Anlatan Özlem Ersönmez, Aslı Elvin Beşikçioğlu, Barış Yağmur Sergen, Sevgi Servet Pandur, Dede İhsan Sanıvar, Ece Emine Sergen.
Barış ve ablası Aslı, öğretmen olan babalarıyla yaşamaktadır. İki yıl önce geçirdikleri trafik kazasında anneleri ölmüş, Aslı da bir bacağını kaybetmiştir. Takma bacakla yaşamak zorunda kalan Aslı, gergin, sinirli ve uyumsuzdur. Çevresindeki arkadaşları da birer birer ondan uzaklaşmıştır. Derslerinde başarısız, babasıyla iletişimi kopma noktasındadır. Baba, aynı okulda öğretmen olan Sevgi ile evlenmek üzeredir. Sevgi, Aslı'nın hafta sonları evinde kalması için onu ve babasını razı eder. Amacı Aslı'nın özgüvenine yeniden kavuşmasına ve kötü olan notlarının düzelmesine yardımcı olmaktır.
Nereye gideceğimizi söylemem Aslı. O zaman sürpriz olmaz.
Ama bu akşam meraktan uyuyamam. Hadi, hadi söyleyin. Nereye götüreceksiniz beni?
Aslı.
Efendim?
Bana sen demeni rica etmiştim değil mi?
Aa, E, affedersin. Tamam. Beni nereye götüreceksin?
Madem çok merak ettin, hadi söyleyeyim. Dansa?
Dansa mı?
Evet, yanlış duymadın, dansa.
Herhalde şaka ediyorsun. Ama hiç de hoş bir şaka değil. Protez bacaklı olduğumu unuttun galiba.
Aslı, bak beni üzüyorsun. Bacağının protez olduğunu unutacak kadar salak mıyım? Seni üzecek, seni utandıracak bir şey yapar mıyım sanıyorsun?
Yapmazsın.
Tamam, bu kadar bilgi yeter. Sürpriz yarın. Aa, aa, film neredeyse başlayacak. Hadi pijamalarımızı giyip keklerimizi alıp kurulalım koltuklarımıza. Dolapta meyve suyu var. Sen alır mısın?
Alırım.
Hadi anlat şu dans maceranı Aslı.
Sarsıldım. Gerçekten sarsıldım. Sevgi beni sadece dansa götüreceğini söylemişti. Dans gösterisine gideceğimizi hiç düşünmemiştim.
Ha, dans gösterisine götürdü öyle mi?
Sakatların dans gösterisine.
Yani özürlüler mi dans ediyordu?
Özürlü değil Ece, sakat. Orada da sakatlar özürlü denmesinden hiç hoşlanmıyor. Evet, görmeliydin Ece. Anlatmakla olmaz. Bir kolu ya da iki kolu olmayanlar, iki bacağını yitirmişler protezleriyle, tekerlekli sandalyeleriyle bir dans ettiler, şaşarsın.
E, nasıl dans ediyorlar peki? Hiç gözümün önüne getiremiyorum tekerlekli sandalyeyle dans etmeyi.
Öyle figürler sergilediler ki dans bitince salon alkıştan inledi. İzleyenlerin içinde de çok sakat vardı. Çoğunun durumu benden beterdi. Ben orada kendimi sağlammışım da sakatların gösterisine gelmişim gibi hissettim.
Yazık.
Hiçbiri hayata küsmemiş. Ben her zaman her şeye küserim. Babama, kardeşime, öğretmenlere, kendime, yani kısaca hayata küserim. O zaman hiçbir şey umurumda olmaz. Böyle yaşamaktansa yaşamamak daha iyidir diye düşünürüm.
Yok canım, o kadar da değil. Öyle düşünemezsin.
<laughs> Evet, artık öyle düşünmüyorum. Ancak başkalarının yardımıyla günlük ihtiyaçlarını görebilen insanların ağız dolusu güldüklerini gördükten sonra hiç öyle düşünmüyorum.
Bak, bu iyi bir gelişme işte.
Siz sağlam insanlar bilemezsiniz bazı şeyleri.
Neyi bilmeyiz?
Örneğin tuvalete gitmek için bile bir başkasından yardım istemenin zorluğunu bilemezsiniz.
Ama sen öyle değilsin ki.
Öyle dönemlerim de oldu. Ameliyatlarım sırasında hep. Neyse, <laughs> neyse karamsarlığı bırakalım. Biliyor musun, o dans gösterisi benim düşüncelerimi değiştirdi. Bana gülmesini öğretmiş. Sevgi öyle diyor.
Bunu ben de fark ettim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sana bir şey soracağım. Senin bu cici annenin sakatlarla ilişkisi nereden geliyormuş?
Onların derneğinde gönüllü çalışıyormuş.
Yani senin bu cici anne...
Ece, cici anne deyip durma. Nefret ediyorum o sözcükten.
Peki tamam, kızma. Şunu söyleyecektim. Bu Sevgi Hanım pek de kötü biri değil galiba. Ne dersin?
Ay, bilmiyorum. Bu konuda kafam karma karışık. Hem üvey anne hem de benimle çok ilgileniyor. İki haftada bana ders çalıştırdı, notlarım düzeldi. Sevdiğim yemeklerin neler olduğunu babamdan öğrenmiş, onları pişiriyor. Beni neşelendirmeye çalışıyor.
Bence çok akıllı.
Bence de. Gerçekten iyi mi? Yoksa babamla evlenebilmek için mi bana iyi davranıyor çözemedim.
Peki Barış'a karşı nasıl?
Ona da iyi davranıyor ama bana daha çok ilgi gösteriyor. Örneğin babamla ders çalışamam, hemen kavga ederiz. Sevgi öyle değil. Bana sabırla katlanıyor. Özellikle benimle ilişkisini iyi tutmaya çalışıyor.
Hmm, olabilir.
Belki de sakatım diye bana daha çok ilgi gösteriyor. Belki de gerçekten iyi biri. Peki bir üvey anne bu kadar iyi olabilir mi? Bence olamaz. Evet, evet, evet olamaz, olamaz. Bana hala melek rolü oynuyor.
Bak Aslı, yarın coğrafya dersinde mutlaka parmak kaldırıp konuyu anlatmalısın. Çok iyi hazırlandık. Eksiğin yok, tamam mı?
Tamam, anlatırım.
Bütün derslerinde genel bir iyileşme olduğu notlarından belli. Kurtarılacak yalnız coğrafya kaldı. Göreyim seni.
Peki, anladım.
Yorucu bir gün geçirdik. Işığı söndürüyorum.
Dur, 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 hemen yatıyorum. Tamam, şimdi söndür.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Kim o?
Ben geldim kızım.
Ah canım, canım hoş geldin.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Şöyle geçelim. Yorgun musun?
Eh işte biraz ama sen neden böyle alçak sesle konuşuyorsun?
İçeride çocuk uyuyor.
Hangi çocuk?
Arif'in kızı. Yeni yattı daha. Uyanmasın.
Çocuk sende mi kalıyor?
Sadece hafta sonları. Aç mısın?
Ee, hayır değil.
Öyleyse çay demleyeyim. Yorgunluğuna iyi gelir.
Ee, hayır, çay da istemiyorum. Uykumu kaçırır. En iyisi erkenden yatmak. Sabah sen de okula gideceksin, uykusuz kalma.
Nasıl istersen. Ha, sana temiz çarşaf getireyim baba. Evi kolay buldun mu?
Taksiciye verdim adresi, beş dakikada getirdi. Evin otobüs terminaline de çok yakınmış.
Evet, yakın. Hadi gel canım. Yatacağın yeri göstereyim. Sabah biz erken kalkar gideriz, sen uyursun.
Günaydın Aslıcığım. Erken kalkmışsın. Aa, e, çok kötü görünüyorsun. Gözlerin kıpkırmızı. Ağladın mı yoksa? Ne oldu canım? Neye üzüldün? Hadi söyle bana.
Yok bir şey.
Uyuyamadın mı yoksa?
Evet.
Neden?
Senin yüzünden. Babama söyleyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu benim yüzümden? Babana ne söyleyeceksin? Hiçbir şey anlamıyorum.
Beni uyuttuğunu sandığın geç saatlerde eve bir erkek geldi. Sen de onu içeriye aldın.
<laughs> Evet. Aa. <laughs> Şimdi anladım.
Elbet anlarsın. Bu evde bir dakika daha kalamam. Ben evime gitmek istiyorum.
Günaydın herkese. Sevgi, bu güzel kızla beni tanıştırmayacak mısın?
Tanıştırmaz mıyım babacığım?
Babacığım mı?
Babacığım, bu güzel kız Aslı, kızımız.
Hmm.
Ne aptalım. Utanıyorum senden Sevgi. Ben, ben sanmıştım ki.
Gel baba. Aslı, babama hoş geldin demeyecek misin?
Hoş geldiniz efendim.
Ha, ben öyle efendimli laflardan filan anlamam. Madem ki bu evin kızısın, bana dede diyeceksin. Değil mi Sevgi?
Elbette dede demesi gerekir.
Hoş geldin dede.
Hı, hoş bulduk yavrum. Gel seni bir öpeyim.
Otur baba, sohbetimize kahvaltıda devam edelim.
Ee, önce bir elimi yüzümü yıkayayım ha. Siz başlayın, geliyorum.
Şey, senden utanıyorum Sevgi. Hakkında çok kötü şeyler düşündüm.
Utanılacak bir şey yok. Sen iyi bir kızsın. Elbet babanın mutluluğunu istiyorsun. Bu konuyu unutalım gitsin.
Gerçekten mi? Unutabilir misin?
Unuttum bile. <laughs>
Hani kahvaltı hazırdı kızlar?
Hazır baba, sadece çayları koyacağım. Buyur şöyle otur.
Ee, düğünü ne zaman düşünüyorsunuz Sevgi?
Düğün düşünmüyoruz baba. Sade bir nikah töreni. Altı gün sonra. Gelmen beni çok sevindirdi.
O da ne demek? Kızımın bu mutlu gününde yanımda olmayacağım da ne zaman olacak?
<sighs> Gelmişken biraz kal baba. Nikahtan sonra gideceğim diye tutturma.
Bilmez misin, bizim oralarda iş güç zamanıdır. Bütün işleri komşuya emanet edip geldim. Bence nikahtan sonra siz Ayvalık'a gelin.
Aslında bakarsan biz de öyle düşünüyoruz. Çocuklar için de iyi olacak. <laughs> Daha hiç denize girmemişler biliyor musun?
Aa, denizsiz olmaz. Hay çok yaşayın değil mi? Evim şenlenecek desenize. Öyleyse nikahtan hemen sonra hep birlikte gidiyoruz.
Gidelim babacığım.
Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum.
Ah, ben de abla. Öyle heyecanlıyım ki. Gözlerimi kapatınca kendimi tekneden masmavi sulara balıklama atlarken görüyorum. Kızgın güneşten serin mavi sulara dalıyorum. Öyle bir rüya...
Barış sus.
Bir an önce sabah olsa da yola çıksak.
Barış sus dedim. Ben neden uyuyamıyorum, sen neden uyuyamıyorsun? Nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorsun anlamıyorum.
E, e peki sen neden uyuyamıyorsun abla?
Bir de soruyorsun. Bugün yaşananları düşün bakalım Barış.
Bugün ne yaşandı ki?
Bugün ne yaşandı ki? Benim saf kardeşim. Bugün babam evlenmedi mi? Şu anda annemizin yatağında o kadın yatmıyor mu? Sen ancak tekne ve deniz hayalleri kur. Onlara yağcılık yap.
Hiç de değil. E, neden yağcılık yapacakmışım ki? Ayrıca dedem iyi bir insan.
Şuna bak şuna. Nasıl da benimsemiş dedem diyor. Dede de hiç olmazsa.
E, tamam peki dede. Her neyse işte o iyi bir insan.
Elbet iyi bir insan çünkü teknesi var.
Hayır ondan değil.
Ayrıca dedenden bana ne? Bizim sorunumuz o değil. Bizimle oturmayacak ki.
E, peki bizim sorunumuz ne öyleyse?
Ay şuna bak hala soruyor. Bilmiyor musun?
E, bilmiyorum.
Sorunumuz üvey anne.
Sevmekten Korkma. Mustafa Koçyiğit'in yazdığı oyunun beşinci bölümünü dinlediniz. altıncı bölümde buluşmak dileğiyle.